T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Üzgün bir gece. Öncelikle taraftarlarımıza başlamak istiyorum. Muhteşem bir atmosfer. Bizi bugün desteklemeye geldiler. Umarım her maç böyle olur. Bugün bunu, onlara güzel bir hediye vermek istiyorduk. Maalesef bir puanla bitirdik. Neden üzgünüz? Oyuncularımı kutluyorum. Çünkü şimdi veriler geldi önüme. Bütün analizlerde, parametrelerde e, bayağı bir farkla önde bitirdiğimiz maç. Gol girişimi, e, korner sayısı, ceza sahasında topla buluşma, şut, e, bütün parametreler bizde, sadece gol eksikti. E, çok kötü bir gol yiyerek tabii bir sıfır geriye düşmek de sonuçta karşınızda Eyüpspor kaliteli, bireysel e, olarak da çok etkili oyunculardan kurulu. Ama maçı bırakmadık, e, force ettik, golü de bulduk. Golden sonra sayısız fırsat da yakaladık. Ama biz de çok kaliteli bir takımız. Ofansif e, olarak da çok kaliteli bir takımız. Dolayısıyla böyle rakiplere karşı yakaladığınızda e, atmak durumundasınız. Dediğim gibi e, çok hata yapmadık. Tek hatamız golde. Çünkü iki tane e, gol girişimi var. Ceza sahasında iki tane topla buluşması var rakibin. Biri de gol oldu. Orada adamı kaçırdık. E, eşleşmede ve pozisyon almada e, maalesef ama direnci gösterdik. Direncimiz iyiydi. Dediğim gibi üzgünüz. E, geçen hafta kazandık. Deplasmanda aldığımız üç puanın önemi içeride kazandığın zaman önem taşıyor. Dolayısıyla bugün de kazanıp geçen haftakinin galibiyetin önemini e, daha da e, şey hale getirecekti. E, kendi sahamızda bir puan. Dediğim gibi üzgünüz. Biz her maçı kazanmak için oynuyoruz. Her geçen gün takım daha da iyi oluyor. Kendi oyunumuzu daha da pekiştiriyoruz. Ben oyuncularımı tekrar kutluyorum. Varsa sorunuz.
Sorusu olan?
Hocam e, ilk devrede biraz daha temposu yüksekti Samsunspor ama özellikle ikinci yarıda çok temposu düşen ve orta sahanın zaman zaman kaybolduğu bir Samsunspor izledik. Oyuna yetmişinci dakikada müdahale ettiniz. Niye o kadar beklediniz? Hani sizi göremediniz veya
yetmişinci yetmişinci dakikaya kadar tempo orta sahada o, o, o zamana kadar iyiydi. Zaten düştüğünü gördüğümüzde başladığını anda, başladığımız anda zaten değişikliği yapıyoruz.
hocam özellikle de Fofana sağ içerisinde hani Bu karşılaşmada yoktan oynadı ve çok top kesti. Yine doksanıncı dakikada oyundan, oyundan aldı.
Şöyle, şimdi maçı izlediysen Fofana'yı hep iki kişi kapattığını görürsün. Anlatabiliyor muyum? Şimdi hem Murat Uçar hem orta saha veya Murat Uçar'ın yanına stoperin gelmiş, gelişimiyle Fofana'nın ne kadar etkili olduğunu biliyorlar. Şimdi Fofana kadar orada o farkı yapacak zaten bir oyuncum olsaydı onu da oraya koyardım. O yüzden Fofana her an her şey yapabilir. Son pozisyonda pas hatasında bir faul çaldı. Yine Fofana alsa yine yapabilirdi o golü. Dolayısıyla burada her oyuncunun potansiyelini, potansiyelini iyi bilip ne kadar verim alabileceğimizi bildiğimiz için oyunun bölümlerinde değiştirmemiz gerekeni değiştiriyoruz. Çünkü çok kaliteli bir takıma karşı oynuyorsunuz. Bir hataya son dakikada gol yiyebilirsiniz. Biz bunları hesaplayarak atamazsan yemeyeceksin. Yani böyle takıma karşı bir sıfır geriden de biz üstünlüğü sağladık. Golü de bulduk. Dolayısıyla e, bu maç böyle bir maçtı. Biz hatalarımızdan ders alacağız. Böyle bir gol yemeseydik belki maç çok farklı yere gidebilirdi. Ki e, ilk yarı zaten son on dakika yani çok boğduk rakibi. Belki orada da e, golü yapabilirdik. Ama ben takımımı teşekkür, takımımı tebrik ediyorum. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Çok güzel bir mücadele verdiler. E, bütün varını yoğunu sahaya koydular. Dediğim gibi İnşallah tekrar böyle maçları berabere bitirmeyiz. Çünkü bence galibiyeti hak eden taraftık. Parametrelere bakıyorum. Boş konuşmayı da sevmiyorum. Boş derken yani altını doldurmam lazım bir şey söylediğim zaman. Burada bütün veriler bizi gösteriyor. Gol girişimim olmasa, şutum olmasa, ceza sahasında buluşmam olmasa derdim ki bir puan iyi bizim için. Ama maalesef bugün öyle bir şey söylemeyeceğim.
Orta saha üçlüsünden memnun musunuz hocam genel olarak? İki maçtır aynı üçlüyle oynadınız.
Evet, şu an e, yani memnun derken oynayacağım oyuna şu an başladığım e, bir oyun. Takım kazandıktan sonra takım kazandı mı e, çok değiştirmem. Yani çok anormal bir durum olur. Rakibin farklı bir oyun kurgusu vardır. Çok belki farklı bir e, oyuncu tercihim olabilir. Ancak kazanan takım devam eder. Hem moral hem motivasyon olarak. E, tabii ki formu düşen oyuncunun yerine oyuncular var. Onlar da formayı aldığı zaman onu bırakmamak onun elinde. Bunu da herkes biliyor yani. Ama dediğim gibi şimdi oyunun bölümlerinde bir beklentiniz var. Gol atmanız gerekiyor. O zaman oyuncu profilini ona göre seçiyorsunuz. Orta sahada direnç düştüğü zaman işte şimdi e, Hasan kuvvetli, dirençli bir oyuncu koyduk. Belki Celil sakatlanmasa Zeki değişikliğinden ziyade, e, sağ bek değişikliğinden ziyade oraya mecbur kaydırdık Celil çıkınca. Belki başka bir opsiyonumuz olacaktı. Ama dedim ki ben genelde genel anlamda e, yine çok bakmayın ağır bir nemli bir hava vardı. Bu da etkiliyor ama biz İzmir'de de ağır ve nemli bir hava vardı. Yine oynadık. Çünkü kondisyon, fizik kondisyonumuz, kuvvetimiz, dayanıklılığımız e, bence istediğimiz seviyede.
Celil sakatlığında herhangi bir sakatlık var mı?
Yok şey, e, bir, bir, önce kramp girdi.
Yoksa yorgunluğundan mı?
E, sonra hocam biraz geçer gibi oldu dedi. Devam edeceğim dedi. Çok kısa bir süre sonra da tekrar kramp girince bu sefer sakatlığa doğru gider. Mecbur değiştirdik.
Sorusu olan? Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.